Bir kul hastalandığında Mevla Teala ona üç melek gönderir. Birinci melek onun ağız tadını alır. Hani hastalandığımızda ağzımızın tadı olmaz ya, işte bunun sebebi budur. İkinci melek onun gücünü kuvvetini alır. Hani yine hastalandığımızda elimizi kaldıracak mecalimiz bile olmaz ya. İşte bunun sebebi de budur. Üçüncü melek kulun günahlarını alır. Kul iyileşip şifaya kavuştuğu zaman birinci melek ağzının tadını iade eder. İkinci melek gücünü kuvvetini iade eder. Kul hastalığa sabredip isyan etmediği takdirde üçüncü melek Yüce Rabbimize bu kulun günahlarını iade edeyim mi diye sorar. Yüceler yücesi olan Rabbimiz günah yükünü aldığım kulumun günahlarını iade etmem benim şanıma yakışmaz diye buyurur. Hastalandığımız vakit sabredip isyan etmezsek eğer o hastalığımız günahlarımızın kefaretine sebep olacaktır.